Merhabalar. Ahmet Medikal Mindray'den geliyoruz. Sağlık Bakanlığı'yla koordineli bir şekilde Hudut Sahilleri Genel Müdürlüğü'nün 2024-25 yılı içerisinde yaptığı ihalenin dağıtımıyla beraber gelen orta düzey anestezi cihazı. Hastanemizde de bir adet tahsisat yapıldı. Mindray marka Vatox 65 Pro model artı yanında EPM 15, 15.6 inç ekran boyutuna sahip modüler bir hasta başı monitörle beraber geldi size. Cihaz orta segment bir anestezi cihazı bahsettiğim gibi ama genel olarak bir ameliyathane içerisindeki tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde. Açma kapama anahtarı burada. Ya da önce açma kapama anahtarına geçmeden önce fiziki şeylerinden bahsedeyim. Zaten birazdan göreceğiniz gibi burası şu kırmızıyla çevrili alan. Burası backup oksijen sistemi. Hani hiç olması istemeyiz ama olası bir durumda ekranda görüntü gitti bir durumunda vakayı sadece oksijenize ederek hastayı, vakayı sonlandırmak, hastayı uyandırma süreci için şuraya on off tuşuna bastığımızda sadece oksijeni ayarlayarak yine buradan anestezik ajanı ve kanisteri kullanarak aslında hastayı uyandırabileceğiniz bir süreç olarak devreye girecek. Şu kısım taze gaz akışı sağlayan çıkış 0 ila 15 mililitre oksijen sağlar ve %100 oksijen çıkışı verir. Bu sistemden bağımsızdır. Cihazı açmasak bile buradan 15 mililitreye kadar manuel basınç üzerinden taze gaz akışı sağlayabilirsiniz. Onun haricinde sağ tarafa baktığımızda burası sol oksijen, tamamen solunum bloğu. Mevcut var olan cihazlarınıza oranla bir farklılık görebilirsiniz. Sizin kullandığınız devreler bazen su tutuculu oluyor olabilir. Bu cihazda artık su tutucuya ihtiyacınız yok.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim size.
Sıkıntı yaratmaz ama değil mi?
Evet, neden diyeceğiz?
Kullanabiliriz.
Yok, kullanabilirsiniz, sorun olmaz. Ben sadece ihtiyacınız olmadığını söylüyorum. Çünkü bizim solunum bloğumuz ısıtıcılıdır. Herhangi bir şekilde devrede ısı nem tutma gibi böyle bir yani nem tutma gibi böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Cihazın oksijen sensörü ya da karbondioksit sensörü gibi mevcut cihazlarınızda var olandaki gibi herhangi bir şekilde değişim sıkıntısı yok. Sensör değişim problemi yok çünkü bizim sensörlerimiz paramanyetiktir ve miatsız sensörlerdir. Herhangi bir şekilde böyle bir şey yok. Sadece ölçüm durumunuz ya da kullanma şeyinize göre şurayı çektiğimde, şu şeyi açtığımda şurada cihazın flow sensörleri var. Şu şekilde. Sadece dikkat etmeniz gereken konu şu. Cihaz üzerinde şu anda var olanlar aslında bunlar disposable olarak gönderiyorlar. Reusable'ları çekmecede size biz ayrıyetten sunduk bunları.
En altta olanlar. Aynen.
Burada. Bunlar otoklav edilebilir olanları. Bunlar reuse. Bakın zaten şurada gösteriyor. 134 derecenin içinde çarpı var. Bunlara da baktığınızda hemen göstereyim onu da.
Şuraya şöyle baktığınızda şurada 134 derece görürsünüz. Bunlar 134 derecede otoklav edilebilir halleri. Bunlar da disposable olduğu için burada da şurada şey yapar, 134 çarpı yazar. Sadece olası bir değişim vakti gelip de bunları değiştirmek istediğinizde şu içinde duran var olanları kaldırıp atmanız gerekiyor. Reusable'ları burada.
Bunların yedeği var mı peki?
Bunların yedeği yok.
Hı.
Sadece bunlar var.
İki tane var.
Evet.
Tamam.
Aslında hani çok her vakada değiştirdiğinizi çok
Yok yok.
Yok yok, uyarı verirse.
düşünmüyoruz tabi. Ha, uyarı verirse. Burada da buradan da uyarı aldığınızda sadece değiştirirseniz başka bir sorun yaşamazsınız.
Isı nem tutucu oraya takıyoruz.
O şekilde.
Buraya herhangi bir filtre gerek yok diyeceğiz.
İhtiyacınız yok. Yani sadece filtre takmak isterseniz, hani bakteri filtresi takarsanız o sizin takdiriniz.
Takalım. Onu takmaya aynen devam edelim.
Ben water trap için söyledim onu sadece. Yani herhangi bir şekilde su tutucuya gerek yok.
Anladım.
Ya çünkü burada nemi biz kurutuyoruz diyorsunuz. Bu sefer hastaya gidecek hava kuru hava. Yani onu nemlendirmek için bile bir şey gerekiyor.
Yani tabii ki de görece evet, o filtreyi o şekilde kullanabilirsiniz. Kanister kavanozu bu şekilde açılır. Şuradan şöyle kaldırdığımda vaka sırasında kanister değişimi, soda lime değişimine izin verir. Tabii ki de çok uzun süreler değil. Sistemi açtığınız anda günün sonunda sistemde bir açık yaratmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Sadece solunum bloğunu buradan kesip absorberden geçmeyen bir anestezik ajanla hava vermiş oluyorsunuz hastaya o süreçte.
Hı hı hı.
Ama onu da gene böyle 1-2 dakikalık boşluk sorun değil.
Onun için bir şey takılması
Yine onu açtığımızda yine şey vermeye devam ediyoruz.
Herhangi bir filtre, evet, herhangi bir şey, aynı solunum devam eder, ventilasyon devam ediyor.
Devam eder.
Hiçbir şey sorun olmadan.
Kaçak olmuyor yani.
Kaçak olmaz. Sadece ekranda uyarır.
Tamam.
çok küçük bizim şeyler bazen de o sıkıntı değil.
Hiç, hayır, hiç sorun yok hocam.
Tamam.
Cihazın zaten alt tarafında öyle bir çıkış olmaz. Sadece en kötü ihtimalle şu alt tabloya düşer şeyler.
Tamam.
Tekrar kapattığımda ventilasyona devam edebilir halde kalacaksınız. Zaten ventilasyon hiç durmayacak bu arada.
Hı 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 hı.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani ilave olarak farklı ya da değişik gelen şey, hemen geleceğim bir saniye.
Şu düğmeyi şey yaptım ben de.
İlave olarak bizim manuel ventilasyon hattımız şöyle bir kol vasıtasıyla dışarı doğru uzamış halde ventilasyonu buradan yapabilir halde kalacaksınız. Bu hat şey için ısıtıcılı devre kullanırsanız eğer onun ısıtıcı kablosunu buraya takacaksınız.
Hmm.
Eğer kullanıyorsanız, ki zannetmiyorum kullandığınızı, onun için.
Kullanmıyoruz. Hı hı, kullanmıyoruz.
Ama olmadığını söyleyeyim. Zaten standart bir oksijen flash'ımız burada.
Hı hı.
Onun haricinde de standart zaten yine tek hatlı ventilasyon devreleri için işte AFCO, ACCO, Jackson Rees, Mapleson tarzı tek hatlı ventilasyon devreleri kullanırsanız eğer de onun çıkışını da buradan kullanacaksınız.
Bunları da kullanmıyoruz.
Onun haricinde fiziken bahsedebileceğim merkezi kilit burada. Buyurun.
Bunu söküp takma falan onu da yine gösterin.
Ha, şu hocam gayet basit, şöyle standart.
Aynen. Size bir daha.
Şunu şöyle çevirdiğimde şu an çok yeni olduğu için birazcık zor açılacak, serttir.
Heh, körüğü aynen. Zor. Yedek körüğümüz var mı?
Yok hocam. Bu şekilde çıkacak. Körüğü de zaten şuradan ayırdığınızda şey yapabilir. Burada hasta solunumuna temas eden tüm parçalar sizden bağımsız hocam, ben yine vaka sonrasında arkadaşlara da gösteririm. Şurada gördüğünüz her şey 134 derecede otoklav edilebilir.
Hı hı.
Komple sökülüp otoklava gidebilir. Hiç sorun yok bunlarla ilgili.
Uzadıysa video bence kes, bir tane daha devam.